Ah. Kapı çaldı oğlum, bu adam bu saatte kapı çalmıyor, utanmıyor mu ya? Komşum yemek mi? Sedat oğlum, bakkala gitmiş Sedat. Deli mi? Hem kapı açıyor. Tarihte bir Sedat geldiği için. <laughs> Üşümüyor musun? Yok lan, terledim. Yayın yapmak zor anam, zor. Oturduğun yerden yayın yapmak değil işte, zor. Götüm terledi sizi eğlendireceğim diye. Yemin ederim. Bekleyin.
Ağzına vereceğim Erdal. Ağzına.
Senin gibi devrimcinin ben anasını sikeyim. Anasını sikeyim senin gibi devrimcinin.
Küfür yok. Küfür yok. Bak hele la. Bak la. Bu karı nerede kaldı ya? Ustam. Girmedik ki çıkalım ustam amına koyayım ya. Of nerede bu karı ya? Karı. Götten. Ben sana. Ha. Tek erkek mi? Az kalır kardeşim. Minimum 9 R'li erkek olmayanlar çete yazmasın. Minimum 9 R ya.
Ben geldim. Erkek.
Siktir.
Oh.
Git çay koy. Koy.
Ne çabuk.
Kahve getir. Girişte koş.
Evet.
Koş getir.
Rica etmezsen başını alırsın aşkım.
Başını alan gidiyor be ustam.
Tamam sen şimdi niye öyle dedin ki yani benim evde çocuğum var.
Ya getiriver de ben de kalkayım ya. Saf erkek. Heh. Böyle ağırlığınızı koyacaksın. Ne yapıyorsunuz lan <laughs> Spiderman'ler? Girişte girişte. Biraz yorgunum ya.
Ananı avradını Erdal.
Neden?
Bir paket de yerde. Haberin olsun.
Neden yer?
Koltuğun altında.
Geldim chat.
Oraya birini de koydum. Allah'a emanet.
Bir saniye kardeşim, bir saniye.
Ol.
Eve saygı köşemiz. Evet. Var ama o. Evet bak. Hatta eşofmanı da çizgili. Bak. Tam keko oturuşu yapmalık. Bir ikili bu kadar mı birbirine yakışır? Allah isteyene nasip etsin ya. 50 kuruşlarınızı alabilir miyim donate olarak? Lütfen beni uğraştırmayın. Bulursam hepsini alırım. Chat 50 kuruş donate seri. Bulursam hepsini alırım.